Ay ay.
Gözümde damlaları.
Sırtına, fırtına.
Çıkma sakın çıkma. Hadi Ella ella. Ya bugün de böyle merhaba demek istedik. Arkaya ve koltuklarımıza böyle bakmayın çünkü şöyle bir durum var. Koltukları yeni yıkattık. Çünkü çok pislendi. Gerçekten köye git gel çamurlar falan çok bulaşıyor. Dedik ki hani yıkatalım. Üzerine de bu şekilde örtelim şimdilik ama biraz komik oldu. En azından bir kılıf alana kadar bence. Çünkü siyah bir kılıf almamız gerekiyor sanırım, değil mi hayatım, bu koltuklara?
Evet.
Çünkü olmayacak herhalde o şekilde.
Şart. Şart şart.
Her hafta yıkamaya gidemeyiz diye düşünüyorum. Şimdi annemlerin arsasına geldik. Son durum neymiş onu görelim diyoruz. Bir sürprizimiz olacak. Şimdi geldik. Bakın asfalta bu şekilde bir kum atılmıştı, söylemiştim. Yine su borusu patlamış tabii. Her zamanki gibi. Of. Bakalım nereden patlıyor bu boru acaba? Bakın buralara hep su akmış.
Şuradan çekmişler herhalde, oradan patlıyor.
Yani ne yapacak peki bu insanlar?
Yani boruyu biraz
Boruyu yani 4 santim böyle aşağıya gömmüşler.
aşağı gömmeleri gerekiyor.
Olur mu öyle şey? Bakın burası patlayan yer. Görüyor musunuz?
Boruyu aşağı gömüp içine taş doldurup
Tamamen gömmeleri lazım aşağıya buraya.
üstüne toprak.
Evet, geldik. Şimdi araziye bakalım bir. Bakın.
Bayağı büyük olmuş ya. Su basmanı.
Bayağı ev güzel olmuş.
Su basmanı büyük olmuş. Evet, içinde doldurmuş kepçe.
Buraya da yol yapmış kendine bizimki gibi aşkım.
Evet.
Herhalde, değil mi?
Evet, çünkü burayı yapmasa kepçe nasıl yukarı çıkacak?
Peki şuraları?
Buraya beton atacak. Evet.
Çok güzel olmuş bence.
Hadi evin içine bir girelim.
Hadi bismillah, kapıdan gir bakalım. Çok güzel. Bahçesi nasıl kalmış önünde? Şuraya havuz olur mu sence?
Manzara var ya, çok güzel ha, gelsene.
Havuz olur mu sence?
Güzel güzel.
Bakın bu tarafa doğru gelmiş.
Manzara çok güzel.
Su basmanı yapılmış.
Atletler atılacak.
Bismillah. Dolgu da yapılmış hayatım.
Evet.
Dolgu da dökülmüş. Çok güzel.
Evet, tuvalet gideri.
Bitmiş yani.
Tuvalet gideri böyle.
Bakın tuvalet gideri burada.
Güzel.
Bitmiş gibi, ne diyor?
Ya ben de şu manzarayı bitiyorum. Çok güzel olmuş.
Bakın. Burada da yine aynı şekilde bir arsanın payı kalmış. Şurası nasıl aşkım? Havuzu uyar mı oraya? Havuz sığar mı?
Ya ince bir havuz yapılır.
Değil mi?
Yapılır ama işte buraya buradan kepçe girecek herhalde. Yoksa kepçe gir.
Şuradan girer. Şuradan.
O zaman şu zeytin ağacını ezer.
Bakın şurada da bir aralık verdik.
Ezer.
Bu ustalarımızın kumunun olduğu yer. Bu aralıkta yaklaşık olarak 3 metreye 4 metre gibi bir aralık. Şöyle ufak bir aralık kalmış ama çok şirin olmuş bence. Buraya çok güzel bir kış bahçesi yapılabilir.
Çardak olur.
Kış bahçesi olur aşkım, nasıl? Salon bu şekilde olmuş. Şu kısma salon gelecek. Şu arka tarafa da mutfak kısmı gelecek. Şuraya kadar gelir diye düşünüyorum mutfak. Bakın buraya mutfak gelecek. Salonda bu şekilde önde kalacak. Arkada da kocaman bir alan var odalar için zaten. Gayet şık, güzel, hoş bir ev olacak bence. Zorlandı bizi bu ev aslında. Çünkü çizimi zor oldu. Arsa yamuk olduğu için çizimi zor oldu. Yalnız bir şey diyeceğim. <laughs> Babamların kazacağı yer de bayağı bir foseptiğe.
Sıkıntılı.
Gördün değil mi?
Onlar da bizim gibi
Ne diyelim onlara?
foseptik
Geçmiş olsun.
sorunu yaşayacak ama gene demeyelim çünkü biz de işin içine bir şekilde gireceğiz.
Geçmiş olsun diyelim mi? Geçmiş olsun.
Olay gene bize de patlayacak.
Bize de geçmiş olsun. Bakın ön çok güzel olmuş buraları da, oraları da göstereyim. Öndeki su basmanı da çok güzel olmuş. Şurada bir alan kalıyor. Şuraya böyle bir çardak alanı ya da bir küçük bir yuvarlak havuz olabilir diye düşünmüştük. Şuraya ne diyorsun? Havuz olabilir mi? Şöyle yuvarlak küçük bir havuz.
Ya yuvarlak küçük olur da ben biraz daha dikdörtgen diyorum ya. Dikdörtgen olsa böyle biraz daha güzel olur.
Şuraya kadar o zaman burada.
Evet.
Şurası güzel olur bence, şöyle bir yer.
Evet, onun ama kararını da hemen vermesi lazım bence bizimkilerin. Çünkü kepçe nasıl girecek? Kepçeyi evin üstünden sokman lazım.
Aşkım bu zeytin ağacı zaten kötüymüş. Onun kaldırılması gerekiyor.
He?
Zeytin ağacıymış, vermiyormuş kesinlikle meyve.
O zaman o kenardan girebilir. O kenardan girecek.
Yaşlanmış mı denir bilmiyorum. Bu kenardan girmesi gerekiyormuş.
Kaça kaç havuz olacak?
Yani burası normalde 4 metreymiş.
Şöyle 1, 2, 3.
3 metreye, 3 metrelik yeter havuz hayat.
Yani 3'e 7 olabilir. 20 metre.
Çok güzel olur.
20 metrekare bir havuz olabilir.
Vallahi ben çok beğendim hayatım, ne diyorsun?
Ya güzel buluyorum. Ama şöyle bir şey olabilirdi. Biraz bu arsa küçük olduğu için iki katlı yapılabilirdi ev. İki katlı olduğu zaman burada arsa çok değerli. Arsadan kazanmış olurdun. Atıyorum 120 metre temel atacağına 80 metre temel atsaydın, iki katlı yapsaydın 80-80 gibi daha karlı olurdun bence.
Ama ne için karlı değilsin?
Ama nereden karlı değilsin? Ev ne derler?
Evin bu sefer de iki katlı olduğu zaman evin maliyeti yükseliyor.
Evet.
Yani üst kata taş örmek daha zor. Taş ustaları da üst kat, yani bir ikinci kata taşı çıkarmaları, orada örmeleri daha zor. Ona daha çok bir işçilik alıyor. Ve araya da tabii sedir ağaçları atılıyor veya demir atılıyor.
Ya aşkım başka da zaten ev düşünmüyorlar bizimkiler sonuçta.
Yani maliyet oradan fazla oluyor ama arsadan biraz daha karlı oluyor.
Yani çok önemli değil bence.
Ya bizimkiler de bu şekil seçti. Ama zaten burada da arsa bayağı büyük.
Alanı var, evet.
Şurada da alanı bayağı var. Bakın şu alan zaten onların. Şu alan komple.
Şu devamı da oranın zaten.
Şu alan komple onların.
Devamı da onların bak.
Buraya havuz yapıp buraya bahçesini yapabilir yani.
Şurası daha devamı bayağı var hayatım ya. Hiçbir şey olmaz. Gayet güzel. Bence bayağı bir güzel. Bakın. Bakın buraya.
Şimdi doldurmuşlar. Şu an hasır tel bekliyorlar.
İçi de doldurulmuş. Yani şu taşlar da çıkacak. Bir de öyle düşün aşkım. Taşlar çıkınca burası koskocaman gepgeniş.
Evet evet. Taşlar çıkınca
Bence havuzu buraya bile yapabilirler.
o da olabilir. Bahçeyi öne yapabilirler.
Yine aynı şey. Evet, bahçe çok güzel olur. Yani şey olabilir, orası çardaklı böyle o çok güzel mangal yeri falan olabilir.
Evet. Evet.
Bilmiyorum, annemle babam yok, biz karar verdik ama onlar da tabii <laughs> onlar bir karar versinler.
Aynen.
<laughs> Burası çok güzel olmuş. Çok beğendim hayatım. Senin de içine sindi mi?
Çok güzel güzel. Benim de içime sindi.
İnşallah çok güzel bir ev çıkacak.
Güzel güzel.
Sizin de fikriniz varsa ön tarafa mı, yani bu tarafa, arka tarafa mı yapalım havuzu, ön tarafa mı yapalım? Bununla ilgili olarak bize yorumları yazabilirsiniz.
Buralar temizlenecek. Buralar da hep onun arsası.
Buralar da temizlenecek, evet.
Taşlarla ev yapılacak.
Hı hı.
Bakalım ya, güzel olmuş.
Evet.
Güzel güzel.
Gezdik. Şimdi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.